Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar. Azap Kapı'dayız, Unkapanı Köprüsü'ndeyiz. Üç gündür Karagöz aynı şekilde devam ediyor. Ayrıyeten bugün sardalya. Evet, selamünaleyküm. Güneş batarken Unkapanı Köprüsü'nde balıktayız. Çaparıyla balık tutmaya çalışıyoruz. Bakalım, oltayı attık suya. Bugün buradan Unkapanı Köprüsü'nden diyoruz. Karagözler yine çıktı. Karagöz alan oldu. on on beş adet. Biz de attık, bir şey alamadık. Belki ustamızdan yine çapar yapıyoruz. Çapar yapıyoruz. Bakalım. Çapar ile bugün gündüz sardalya on beş yirmi kilodan fazla toplam köprüden çıktı. Çapar ile yine istavrit arıyoruz. Bakalım var mı? Şu an gördüğünüz gibi istavritimiz fazla yok. Ufaklar daha büyümemişler. Unkapanı Köprüsü'ndeyiz. Gördüğünüz gibi çekiyoruz. Herkese kolay gelsin. İstanbul, Türkiye, Unkapanı Köprüsü'ndeyiz. Birazdan Azap Kapı'ya geçeceğiz. Evet, selamünaleyküm. Şu an Azap Kapı'da oturuyoruz. Bugün gündüz neler oldu? Sabah istavrit dün akşamki gibi yine aynı şekilde sabah devam etti. Öğlen de devam etti. Öğlen bir ayrıcalık vardı. Bugün farklılık vardı. Öğlenden sonra bir iki gibi başladı. Sardalya yaptı. Öğlenden sonra sardalya alanlar vardı. Toplam tahminim yirmi iki kilo ve üstü sardalya alanlar oldu. Unkapanı Köprüsü'nde. O sıralar yoktum. Akşamüstü saat altıdan sonra bir üç dört kilo yine istavrit aldık. Şu an az bir kısmı yanımda kaldı. Bunlar Unkapanı Köprüsü'nde yine çekim yapmıştım. Bunun da devamını Azap Kapı'da yapıyorum. Azap Kapı'dayız şu an. Hayırlı akşamlar herkese.